Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız. Fiyatlar üzerinde duralım arkadaşlar. Öncelikle dolar tarafındaki hareketliliğe baktığımızda on sekiz yirmi sekiz bölgesine bir atakla beraber bu bölgeleri doldurmaya devam ettiğini görüyoruz. Dolar tarafında özellikle on sekiz seksenlere giden bir hareketliliğin yaşanmaması için şu an piyasa içerisinde özellikle Merkez Bankası rezervlerinde artış olduğu yönündeki fiyatlamaların etkisinin olduğundan söz edebiliriz. Lakin bu harcamaların nasıl ve ne şekilde kullanılacağı konusunda da piyasa fikir sahibi olmadığı için kamuoyunda doların fiyatlaması konusunda gerçekten sürprizleri görmek hiç şaşırtıcı olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani tekrar on sekiz seksenlere sert giden hareketleri yaşama ihtimalimiz yok mu? Elbette var arkadaşlar ama sert giden hareketi tabii ki bir vatandaş olarak, bir birey olarak ben istemem. Çünkü arkadaşlar hepsi bizim cebimize tekrar dönüyor. üç kuruş beş kuruş kazandık kazanacağız derken zarar etmenin bir mantığı yok. Çünkü dolardan bir gün kazanırsın ama piyasada dolar yükseldiği için her gün seni kaybetmeye mahkum bırakır. Bu yüzden mantıklı olan doların yükselmesinden ziyade yani altın, gümüş tarafında ons kaynaklı yükselişlerin baş göstermesi ve piyasayı hareket etmesi ve yukarı yönlü taşıması. Baktığımız zaman arkadaşlar onslarda maalesef bir türlü başını kaldıramadı. Ne dip yapmış durumda ne de yukarı gidecek yönde. Bakın burada ikili dip var diye aldanmayın, öyle görünür ama tekrar düşer dedim. Düştü arkadaşlar, yani bu hareketlere, hareketliliklere aldanmamak lazım. Her gördüğümüz son değildir. Biraz dikkatli olmak, temkinli olmak da faydalı olabileceğini hep konuştuk, konuşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. bin altı yüz yirmi bölgesine kadar hala potada devam ediyor arkadaşlar. Bunu atlamayalım. A B D tarafından gelecek müdahalelerle, gelecek faiz haberleriyle düşüşü tetikleyebilirler ama korkulacak bir durum yok arkadaşlar. Bakın bin dokuz yüz iki binli seviyeler konuşurken ben hep dedim ki düşüşler olur, alım fırsatları gelir. Arkadaşlar piyasada alım fırsatı bitmez. Bu yüzden düşüş de olacak, yükseliş de olacak. Hepsini yaşayacağız ve hepsine bir şekilde poz alacağız ve ona karşı tutumumuzu sergileyeceğiz. Yani piyasa düştü diye oturup ağlarsak, piyasa yükseldi diye vah alamadım, kaybettim diye üzülürsek mutlaka zarar eden tarafta oluruz. Çünkü bu üzüntüler, bu duygular her zaman bizlere yanlış hareketler yapmaya, yanlış hamleler yapmaya sevk eder. Korkulacak bir durum olduğunu ben asla düşünmem. Niye düşünmem? Abi düşüyorsa alım fırsatına çevirir. Bir şekilde fırsatı Kullanırım, değerlendiririm yani. Niye başkaları sürekli kazansın, ben sürekli kaybedeyim? Öyle değil mi arkadaşlar? Biraz düşününsene yani, hep hep başkalarının kazanması veya hep başkalarının kaybetmesi değil söz konusu olan. Burada söz konusu sizin yaptığınız yatırımlarda fırsatları nasıl değerlendirdiğiniz olmalıdır. Piyasada fırsat bitmiyor. Bakın altın tarafında bunu hep yaşadık, yaşamaya da devam edeceğiz. Gümüşte de yaşadık, yaşamaya devam edeceğiz. Burada bölgeleri çiziyorum, altını çiziyorum ama olmuyor arkadaşlar bakın. Bu bölgelere düşüş gelebilir. Bu bölgelerden sonra yükseliş gelmiş abi. bin on beş bölgesine çıkmış ama bin on beş seviyesinde tepeyi aşamadığı için tekrar düşüş başlamış. Başlar abi. Başlayacaktır da. Burada geldiği noktalar dokuz yüz doksan beşler. Bakın son videolarımı izleyin. Bugün buradan almayıp da bin on beşten almayın abi. Yarın dokuz yüz seksen gelmeyecek diye bir garanti yok. Gelebilir. Abi burada yakalayacağın nokta parçalı olacak. Değerlendireceksin. Ya piyasada öyle bir haber akışı gelir, öyle bir yükseliş dalgası başlar ki asla ve asla sen buna yetişemezsin. Bu noktada değerlendirmek, almak isteyen arkadaşlarım, özellikle biz altın ve gümüş tarafında yatırım yapanlar zaten günübirlik piyasa hareketlerinden yüksek karlar elde edeceğim diye girmezler. Yani yatırımlarını genellikle orta ve uzun vadede değerlendiren bir kitlemiz olduğu için bir şekilde zararlar, yanlışlar tolere edilebilir. Ama arkadaşlar günübirlik uçuk miktarda paralar kazanmak istiyorsanız başka piyasaları denemeniz sizin faydanıza olacaktır. Çünkü burada kar ve zarar oranı özellikle sınırlıdır. Çünkü risk oranı azdır arkadaşlar. Her zaman deriz ya, ne deriz? Yani bu noktada güvenli liman olan bölgelere kaçış başladı. Bu noktada güvenli liman para birimisiyle doların güç tutulması, eğer bir ürünse altın, gümüş vesaire. Bunu atlamayacağız arkadaşlar. Emtiaları bileceğiz, göreceğiz. Bir şekilde emtia sahibi olacağız. Bu tabii ki her türlüsü olur arkadaşlar. Altın olur, gümüş olur, buğday olur, diğer tahıl ürünleri olur, konut olur, hisse olur. Yani bu noktada mantıklı olanları yapacağız arkadaşlar. Öyle ezbere ya hepsini gittim şuradan aldım buraya yatırdım mantığına kesinlikle girmeyin. Paranızın hepsini bir bölgeye vermeyin. Bir uygulamaya, bir örnek verecek olursak arkadaşlar, hepsine Bitcoin almayın, hepsine altın almayın, hepsine bir altcoin almayın. Çünkü bu piyasada çöküşler olur, düşüşler olur. Piyasa toparlanana kadar zarar edersiniz. O anda özellikle ödemeniz olur, zarar edersiniz. Bu sizi çok üzer ve çok yıpratır. Böylesi durumlarda biraz olsun mantığınızı yani yanınızda tutun arkadaşlar. Mantığınızı bir köşeye bırakmayın. Bakın on elinin altından alım yapıp da bugün on bir buçuk seviyesi görüldü. Bu seviyede satış yapan adam bir T L kârda. Sadece bakın ya bak tarih arkadaşlar bir Eylül, yedi Eylül, bugün on üç Eylül. Bir haftalık süreçte bu bir T L'lik yükseliş, yani yüz gram olsa yüz lira, bin gram olsa bin lira. Yani arkadaşlar bu noktada aldın, yükseldi. Abi tatmin olacaksın, satacaksın. Tekrar düşerse değerlendireceksin. Düşmezse ne olacak? Başka ürün değerlendireceksin. Bu nokta böyle. Ha ben evladiyelik tutacağım diyorsan, ömür boyu duracak diyorsan o zaman zaten günübirlik hareketlerden korkmana asla gerek yok.
E hocam sen on iki lira dedin, on iki liraya gitmedi. Arkadaşlar on iki liraya gitmemişti. Tamam, on bir altmış dokuza kadar gelmiş, on bir yetmişler görülmüş anlık olarak ekranda. Yani arkadaşlar baktığımız zaman on buçuğun altında ya, on kırk. Daha bu bölgelerden değerlendirilen için on yirmi iki. Bakın fiyatı görüyorsunuz arkadaşlar, on yirmiye mum atmış. on yirmiden bugün yaşanan on bir yetmiş arasındaki fiyat farkını hepiniz görüyorsunuz. bir buçuk T L'lik bir fiyat farkı var. Gerçekten bu bir buçuk T L fiyat farkının elli kuruşunu siliyorum. Yakalayamadınız, makasa gitti diyelim. bir T L'lik temiz karınız var. Yani arkadaşlar bu noktalarda ben üstüme düşeni yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce söylüyorum. Bakın bu fiyatlar gelmez diye düşünmeyin. Yarın yine bu fiyatların görülme olasılığı var, ihtimali var. Bu noktaları atlamayın arkadaşlar. Bu fiyatları asla ve asla zarar edeceğiniz şekilde değil, mutlaka zararı kâra çevirebilecek şekilde kullanmaya çalışın. Elinizden geldiğince piyasayı takip edin. Piyasadan uzak kalmayın. Bu sizin faydanıza olacaktır arkadaşlar. Dolar tarafından net bir şekilde arkadaşlar düşüş başladı diyemiyoruz. Yükseliş için sebep arıyor. Piyasa fiyatlamaya devam ediyor. İnce ince nüanslarla hareketliliğini sürdüren dolar mutlaka yükseleceği noktasında işaretler verse de temkinli davranmakta fayda olacaktır arkadaşlar. Tabii ki bir de şöyle bir durum var. Şimdi sürekli oynaklık da iyi bir şey değil. Nasıl ki yükseliş iyi değilse düşüş de iyi değil arkadaşlar. Bazı arkadaşlar seçim öncesi yani dolar on lira birden düşürecekler, işte böyle gidecekler diyorlar da. Yani bu algının nasıl olacağı gerçekten büyük şirketler, büyük firmalar, ekonomi böyle bir şey arkadaşlar. Tamam, dolar yirmi olacaksa yirmi olsun ama sabit olsun. Yükseliş hızı yavaş olsun, düşüş hızı yavaş olsun isterler. Seçim döneminde bunu yap- yapmaya çalışıyor olabilirler arkadaşlar. Hareketlilikler biraz sığ kalabilir. Bu noktada dikkatli olmakta fayda var. Yani iki T L akşamdan sabaha yükselmesini, akşamdan sabaha düşmesini belki engel olabilirler. Bu noktada piyasayı dengeleyebilirler. Yani düşüş olursa Merkez Bankası alım yapar, yükseliş olursa satış yapar. Yani piyasayı bir şekilde ortada tutar ki özellikle büyük şirketlerdeki hareketlilikler önemli. Çünkü arkadaşlar seçime giderken tamamıyla vatandaşın önemli olduğu gibi şirketlerin de ülke genelindeki yayılmasını düşündüğümüz zaman, iş istihdamlarını düşündüğümüz zaman şirketler zarar ettikçe insanlar işsiz kalır. Doğal olarak bir şekilde bu olay büyür. İnsanların suskunluğa terk edilmeden, insanların bir şekilde siyasetin içine alınarak seçim dönemine gidileceğini düşünüyorum. Bugünkü konut projesi bunların başlangıcıydı. A'dan Z'ye her türlü firmaya, her türlü kişiye bir şekilde yarayacak olan, istihdam yaratacak olan bu projenin devamının ve farklı versiyonlarının olacağını, seçime kadar bir şekilde piyasada hareketliliğin olacağını, dolar yüksek olsa bile insanlar en azından işimiz var, pahalı da olsa almaya çalışıyoruz, yetiştiğimiz kadarını alıyoruz algısını yaratmak en büyük mantık olacaktır diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selamette kalın, görüşmek dileğiyle.